Şükür insanı cehennem azabından koruyor. Şükür. Nisa 147. Eğer şükreder, iman ederseniz Allah size niye azap etsin ki? Allah şükrün karşılığını verendir, hakkıyla bilendir. Eğer şükredersen ve iman edersen Allah sana neden azap etsin ki? Allah sana şükrünün karşılığını verecek. Bakın, iman etmeyi ve şükretmeyi cehennem azabından kurtuluş olarak Cenab-ı Hak gösterdi. Allah'a şükretmek bu kadar önemli. Ve yine şükretmek müşriklerle müminlerin arasını ayırt eden önemli ibadetlerden birisi. Şükretmek. Müminle müşriğin yolunu ayırdı. Müminle müşriğin arasına bir ayraç koydu. Böylece insanların bazısını bazısı ile denedik ki Allah aramızdan şu adamları mı iman nimetine layık gördü desinler. Allah şükreden kullarını daha iyi bilen değil mi? Demek ki Cenab-ı Hak bir kısmını bir kısmımızda deniyor ve senin beğenmediğin bir kimse iman ehli oluyor. Ve iman nimetine layık görüyor Cenab-ı Hak onu. Ve bu öylece Cenab-ı Hak şükreden kullarını daha iyi biliyor. Öbürküsü normalde o iman nimetine nail değil. Müminle münafığı ne yaptı? Ayırt etti. Tabi bir de ayrıyetten bu yiyecekler, içeceklerle alakalı. Bu şükür meselesi çok geniş. Bu kadar geniş almaya hani gece yetmeyecek. O yüzden kısa kısa aldım. Ey iman edenler! Size verdiğimiz rızıkların temiz ve helal olanlarından yiyin. Eğer yalnız Allah'a kulluk ediyorsanız ona şükredin. Demek ki iman edenlere Cenab-ı Hak temiz ve helal olanları müsaade etmiş.